Fransa'nın başkenti Paris ve çevresini kapsayan Île-de-France bölgesinde toplu taşımada karton bilet dönemi resmen sona erdi. Île-de-France Mobilités tarafından yapılan açıklamaya göre 1 Ekim'den itibaren otobüslerde durdurulan karton bilet satışı, 5 Kasım 2025'ten itibaren tren, metro ve RER istasyonlarında da tamamen kaldırıldı. Yolcular, 1 Eylül 2026'ya kadar RATP veya SNCF gişelerine giderek ellerindeki karton biletleri dijital biletlere dönüştürebilecek. Ancak bu işlemde para iadesi yapılmayacak. Mevcut biletler, eşdeğer elektronik kartlara aktarılacak. Havalimanı hatlarında kullanılan Origin Destination biletleri ise yalnızca Navigo Easy kartlarına yüklenecek. Burada da tam ücretli biletler tam ücretli, indirimli biletler ise indirimli kartlara dönüştürülecek. Bundan böyle yolcular, toplu taşımada yalnızca Navigo Easy, Navigo Liberté Plus veya temassız banka kartları ile ödeme yapabilecek. Yetkililer, bu dijital dönüşümün toplu taşımayı daha hızlı, modern ve kullanıcı dostu hale getirmeyi amaçladığını belirtiyor. Yaklaşık 120 yıldır kullanılan klasik karton biletlerin kaldırılmasıyla birlikte, Paris ulaşımında tam anlamıyla dijital çağa geçilmiş oldu. Yetkililer, bu adımın aynı zamanda çevresel sürdürülebilirlik açısından da önemli bir katkı sağlayacağını vurguluyor.